Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz hani ayakkabılarımızın iç tarafında şu şekilde içe doğru giderek o bölgede bir çökme meydana gelip eskiyor ya. İşte içe basma sorununuz varsa, ayakkabılarınız bu şekilde eskiyorsa bunu nasıl düzeltebiliriz? Bugün bunları konuşacağız. Yolda yürürken istemsiz bir şekilde insanların ayaklarına bakıyorum mesleğim gereği ve o kadar fazla kişide o ayakkabılarının iç kısmının eskidiğini görüyorum ki yürümede bir bozukluk olduğu anlamına geliyor. Ve sadece bu sorun aslında ayak bileğini, ayak bölgesini etkilemiyor. İlerleyen dönemlerde diz ağrısı, kalça, bel ağrısı bu şekilde yukarıya doğru bir ağrı yayılımı yapabilir. Sizin beliniz ağrıyordur. Sebebi oysa çok basit bir şekilde hallolabilecek bir sorundur. Ama siz ihmal ettiğiniz için, üstüne gitmediğiniz için bu tarz ağrılarda yaşıyor olabilirsiniz. Çok basit egzersizlerle ve yöntemlerle bu sorunumuzun önüne geçip düzeltebiliriz ve ilerleyen zamanlarda diz ağrısı, kalça, bel ağrısı gibi sorunlarımızın da önüne geçebiliriz. Aynı zamanda ayak güzelliğimizi, ayak sağlığımızı da koruyabiliriz. Hadi buyurun ilk egzersizimize geçiş yapalım.
Birinci egzersizimize başlayalım. Ayağınıza şu şekilde yandan baktığınızda çoğunlukla şu bölgedeki kavsin azalmış olduğunu, daha düz bir halde gözüktüğünü göreceksiniz. İlk yapacağım şey, ayakta düz bir şekilde dururken şu şekilde ayaklarımı yana doğru açıp ayaklarımın yanına doğru basıyorum.
Bu konuma geldikten sonra bu şekilde yürümenizi tavsiye edeceğim. Bir yerden tutunabilirsiniz, yandan birinin elini tutabilirsiniz. Çünkü denge bozulabilecek bir e, egzersiz. Bu şekilde birkaç adım attım, geriye gidiyorum. Dinleniyoruz ve sonra tekrar başlayacağız. Ayağımı yana doğru aldım. Birkaç adım atıyorum. Geriye geliyorum. İşte ilk egzersizimiz bu şekilde. Bu egzersizimizi bir iki tekrarlı yapacağız. Çünkü ilk başlarda o kadar çok yorulacak ki ayağınız. Şu şekilde durmanız bile aslında işe yarayacak. İlk başlarda bununla başladıktan sonra dengenizi sağlayabiliyorsanız yürümenizi tavsiye edeceğim. on beş yirmi adım ileriye, on beş yirmi adım geriye olacak şekilde ilk egzersizimizi uyguluyoruz.
İkinci egzersizimizde bir havluya ihtiyacımız var. Ayaklarımızın altına havluyu seriyoruz. Çok basit bir egzersiz, bir yöntem yapacağız. Hemen görelim. Ayağımı havlunun üzerine yerleştirdim ve parmaklarımla havluyu şu şekilde tutup kaldırıyorum. Bakın ayağımın yan tarafındaki o düz olan bölge çalışmış oldu.
Bıraktım, tekrar çekiyorum. Havluyu toparlamaya çalışıyorum. altı yedi tekrar yapıyoruz ve dinleneceğiz. Çünkü buradaki kaslarımız o kadar zayıflamış bir halde olacak ki yaptığınızda kramplar girebilir, hızlı bir şekilde yorulabilirsiniz. O yüzden altı yedi tekrar yapmanız yeterli olacak. iki set halinde uygulayacağız. Çektim, çektim. üç, dört, beş, altı, yedi yapıyorum. Bir ayağım bitiyor. Sonra diğerine geçeceğim. Yine aynı şekilde altı yedi tekrarlı olacak şekilde uygulayacağız. Ve iki set halinde bu bacağımı, bu ayağımı da çalıştırarak ayağımın o iç bölgesindeki, şu bölgesindeki kaslarımızı çalıştırarak düz tabanlık içeriye doğru basma problemimizin önüne geçmeye amaçlayacağız.
Son egzersizimize. Bu egzersizimizde de yine şu bölgedeki kaslarımızı kuvvetlendirmeye odaklanarak içe basma problemimizi engellemeye, varsa eğer geri dönüştürmeyi amaçlayacağız. Yine yapacağımız şey çok çok basit olacak. Ayağa kalkıyoruz. Şöyle beni rahat görebileceğiniz bir yere geçeyim. Yapacağımız şey sadece parmak ucuna doğru kalkıp yavaşça inmek. Çünkü burada kalktığımızda yavaşça inerek işte o ayağımızın altındaki esas kasları, bize lazım olan kasları çok etkili bir şekilde çalıştırmış oluyoruz. Yani hızlı hızlı acele eder tarzda şu şekilde yapmadan kalk, yavaşça in. Yukarı doğru kalk, yavaşça in. Kalk, yavaşça in diye on beş tekrar yapıp bir dinlenme molası vereceğiz. Sonra tekrar bir on beş tekrar daha bu egzersizimizi uygulayacağız. Egzersizlerimiz bu şekildeydi. Bu egzersizlerle bir de kendinize özel tabanlık temin edebilirseniz eğer etkimiz iki katına çıkmış olacak. Hemen tabanlıkla beraber doğru bir şekilde basacağız. Egzersizlerle de kaslarımızı kuvvetlendireceğimiz için bozulan yapıların önüne geçerek kalça, diz, bel ağrılarının da önüne geçebilmiş olacağız. Egzersizlerimiz ve yöntemlerimiz bu şekildeydi. Lütfen düzenli bir şekilde bu egzersizleri uygulayın ve sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.